Alanya Pansiyoncular Odası Başkanı Hüseyin Değirmenci, esnafın HES kodu ile açılma talebini tekrar gündeme getirdi. Pandeminin bitmesini beklerken yeni mutasyonlarla tekrar vaka sayılarının arttığını gördüklerini kaydeden Değirmenci, birinci dalga sonunda lokanta, restoran ve kafelerimiz kapanmıştı. İkinci dalga pik yaptığı dönemde yine aynı şeyi yaşadık. HES kodu ile işletmelerin açılmasında sakınca görmüyoruz ifadelerini kullandı.
Evet, pandemi bildiğimiz üzere artık tüm dünyanın etkisini aldığı büyük bir hastalık olarak çağ, tarihte yerini aldı. E, tabii biz her seferinde birinci dalga, ikinci dalga derken, bitmesini arzu ederken maalesef e, yeni mutasyonlarla tekrar vaka sayılarının arttığını da görüyoruz. Biz tabii her kapanışta e, birinci dalga sonunda biz biliyorsunuz lokanta, restoran ve kafelerimiz kapanmıştı. Şimdi tekrar ikinci dalga e, yaşadığımız pik yaptığı dönemde yine aynı şeyi yaşadık. E, biz bu süreç içerisinde de e, tabii bir önceki tecrübelerimize dayanarak da esnaflarımızın e, HES kodu ile ve yine her masada en az ikişer kişi oturmak kaydıyla da açılmasını ilgililerden, bizi idare edenlerden istedik, arzu ettik ve onlara bilgi olarak aktardık.
Cumhurbaşkanının dile getirdiği esneme ile ilgili esnafta büyük beklenti oluştuğunu ve insanların çok sabırsızlanmaya başladığını söyledi. Cumhurbaşkanının gündeme alacağı esneme ile ilgili büyük bir beklenti oluştuğunu ancak konunun kabine toplantısında ele alınmayınca olumsuz bir etki oluşturduğunu dile getiren Değirmenci, bir an önce dükkanların açılmasını beklediklerini aktardı.
E, tabii hayat devam ediyor. E, sağlık her şeyden önemli. E, yeniden şu anda mutasyona uğrayan virüs yeniden e, vaka sayılarındaki artışı gösteriyor. Tüm dünyada da şu anda e, vaka artışları e, ülkeler bazında gözüküyor mutasyonlu virüste. E, tabii iki bin yirmi bir turizm sezonunu bekliyoruz. Önümüzde bir süreç var. Bu süreçte turizmci arkadaşlarımızın açıklamalarına baktığımız zaman rezervasyonların olmadığını görüyoruz ve çok düşük seviyede olduğunu görüyoruz. E, bir beklenti içerisindeyiz. Demin dediğim hayat devam ediyor meselesinde tabii ki insanların ödemeleri, insanların ihtiyaçları, temel ihtiyaçları devam ediyor. Onu karşılamak için çalışmak gerekiyor. E, bunun için de para kazanmamız gerekiyor. E, bir yere kadar dayanabiliyorsunuz. İlk başta birinci pik yaptığı zaman herkes e, belli ölçüde bütün e, özveriyle şekilde dayandı buna. Ama ikincisinde çok büyük sıkıntı çektik ve şu anda da e, insanlarımız çok sabırsızlanmaya başladılar. Geçtiğimiz e, süreçte Cumhurbaşkanımızın pazartesi günü e, gündeme alacağı esnemeyle ilgili büyük bir beklenti oluşturdu kamuoyunda ve toplumda ve bizim esnafımız özellikle. Ve yine son, son yapılan kabine toplantısı bunun ele alınmayınca da e, insanlar üzerinde olumsuz bir etki yarattı. O yüzden e, e, arkadaş tabii e, birçok e, insanlar kendi kendilerine de e, bazı çağrıda bulunuyorlar. E, o yüzden onlara da hak vermek lazım. Bizim de onların temsilci olarak yaptığımız çağrı Bir an evvel dükkanlarımızın açılması, yani her türlü tedbiri alarak biz de işletmelerimizi açabiliriz. Her türlü tedbir içerisinde insanlara bize hizmet edebiliriz. E, o yüzden Turizm Bakanımızın da daha önce Nisan ayında turizm sezonu başlamasıyla ilgili yapmış olduğu takvim açıklamasında binaen bizler de e, biz on beş Şubat'ı bekliyorduk. Ancak e, şimdi hedefi daha sonraki günlere doğru çevirdik. İnşallah en kısa sürede biz de açar ve esnafımız da bu konuda evine ekmeğini götürür ve bu baskıdan, hem psikolojik baskıdan hem sosyal baskıdan da kendimizi kurtarmış oluruz. Gerçekten çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Ben daha önce de söylemiştim. Ben birçok şeyi izah etmekte zorlanıyorum, anlatmakta zorlanıyorum. O yüzden bu sürecin bir an evvel bitmesi ve toplumun sağlığı açısından da kendi sağlığım açısından önemli.